Da geçiş yaptık. Ocak ayının ikinci haftasında Oğlak Burcu kadınlarına ve Oğlak Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma, daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, ailenizle, akrabalarınızla olan iletişiminizde bu hafta nasıl bir enerji Oğlak Burcu kadınlarını ve Oğlak Burcu erkeklerini bekliyormuş hep birlikte göreceğiz. Oğlak Burcu kadınları Ocak ikinci haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Oğlak Burcu kadınları Ocak ayının ikinci haftası için kartlarımı kestim. Oğlak Burcu kadınları, bu hafta çok güzel bir zaman var sizin önünüzde. İlk önce bunu bilin sevgili Oğlak Burcu kadınları. Öyle güzel bir aşk, yeniden filizlenen bir aşk. Bir tarafta bitmiş bir ilişkini ile iş bağlantılarınızın aynı alanda seyretmesinden dolayı bir türlü kopamaz iken farklı bir alanda, farklı bir bireyin, farklı bir adamın gündeminizde olmasıyla o adamla yeni tanışacağınız ya da teklif eden bu insan kim ise size, bu insanla da aynı vakit aralıkları içerisinde görüşebileceğiniz bir zaman dilimi var. Sanki böyle aşk çemberinde, aşk rüzgarlarında savrulan Oğlak Burcu kadınından bahsedebilirim. Bir taraftan bitmiş bir ilişkiyle yeniden hayatında yeni güzel duyguların filizlenerek hayata farklı mutluluklarla hayatını bezeyen Oğlak Burcu kadınları bir taraftan da bu bitmiş ilişkinin sonlandırılması için eski partnerine durumları bahsedemez iken ondan da iş bağlantınızın ya da maddi olarak birlikte bulunduğunuz hanenin aynı düzlemde girdiği için o taraftan da kopamadığınız böyle sansasyonel bir hafta sizi bekliyor. Bir aşk üçgeni, aşk çemberi, bir tarafta eski aşk, bir tarafta yeni adam. Böyle hani olaylar birbiriyle çarpık bir, karmaşık bir ilişki boyutuna varacak bir haftaya hazırlıklı olun sevgili Oğlak Burcu kadınları. Oğlak Burcu kadınları, geçmiş yaşantınızda, lise çağlarınızda, orta okul zamanlarınızda, akrabalarınızdan, tabii akrabalarınız doğduğunuz süreçten beri gündeminizde olduğunu varsayarsak, Bu insanların size bir iş teklifi olacak. Bu insanlarla bir anlaşma ya da bir anlaşmanın bozulmasıyla birlikte payınıza düşeni almak eylemleri içerisinde sizi memnun edecek toplantılarda bulunacaksınız bu hafta ve bu toplantılar doğrultusunda bir olayın bitişiyle birlikte zafer kutlaması ya da zafer kutlamasından kaynaklanan yeni işin anlaşmasıyla birlikte güzel bir başlangıca adım atacağınızın haberini verdi kartlar. Bir taraftan şöyle bir öbür tarafın cephesine baktığım zaman size partneriniz, hayatınızdaki bulunan adam bir yerlere götürmek, seyahat ettirmek ya da sizin ruhunuza inmek adına yeni enerjiler size empoze etmek istiyor ve siz bu insanın enerjisine ayak uydurmak isteyebilirsiniz. Bu insanla gitmek eylemleri biraz daha böyle ruhunuzun ve kalbinizin hoşnut olması adına ayak uydurmak eylemleri içerisinde bulunabileceğiniz bir zaman süreci var. Partnerinizle bu hafta daha çok vakit ayırıyorsunuz. Daha çok onunla birliktesiniz. Aranızda böyle soğuk rüzgarlar estiyse birbirinize vakit ayıramadığınız zaman sürecinden çıkıp baş başa kalamıyoruz, birlikte vakit geçiremiyoruz dediğiniz bir vakit aralığınız var ise onlar bu hafta tedavi oluyor. Bu hafta tamamıyla o birbirinizden ayrı kaldığınız sürecin telafisi yapılıyormuş sevgili Oğlak Burcu kadınları. Ama şöyle de bir şey var. Bu zamana kadar işte problem yaşadınız ve tekrar barışmak için bir araya geldiniz ve akrabalarınız, aileniz diyor ki hani bu insan diyor sana böyle böyle yaptı. Senin hakkında konuştu, seninle ilgili seni üzdü, sana zarar verdi. Niçin bu insanla birliktesin? Niçin hala onun üzerine gidiyorsun? Neden hala bu insanla olmak istiyorsun? Gitme, yapma, etme gibi bir takım size karşı çıkacak, ilişkinize karşı çıkacak aile bireylerinden bahseder kartlar. Ve Oğlak Burcu kadınlarına der ki kartlarım şöyle bir şekilde şuradaki karta odaklandığımız zaman sevgili Oğlak Burcu kadınlarım. Şimdi bu yeni başladığınız kariyer yaşantınız, yeni başladığınız ilişkiniz, yeni başvuru noktalarınızdaki beklentilerinizin sürekliliğini sağlamak istiyorsanız, maddiyat olarak beklentilerinizin daha farklı zamanlarda, ileriki zamanlarda daha fazla yükselmesini, başarı sağlamak istiyor iseniz ki istiyorsunuz. Bunun için sevgili Oğlak Burcu kadınları, hayatınızdaki bazı olumsuz davranışları olan, hayattan hiçbir beklentisi olmayan, gece yaşantısına düşkün olup da kendi hayatını ziyan eden, İnsanların üzerinden geçinen, kesinlikle hayata karşı bir tutum beslemeyen ya da insanları kandıran, yalan söyleyen, sizin tabularınıza uymayan bazı arkadaş çevrenizi bu hafta hayatınızdan çıkartın. Bu insanlar sizin hayatınızda önemli etkinlik gösteriyorlar. Bu insanlar hayatınızda olduğu sürece siz hayallerinizin peşinde koşmak eylemlerinden maalesef ki vazgeçiyormuşsunuz. Siz daha farklı enerjilerde mutlu olmayı becerebiliyorsunuz. Bu insanların kopuk yaşantıları, bu insanların çevrenizde dostunuz, arkadaşınız, akrabanız da olabilir. Ama hep sürekli sizin yanınızdadır, sürekli gündeminizdedir, sürekli hayatınızın bir parçasıdır. Kopamıyorsunuzdur ya da sizi de alıp mutlu olduğunuz için, güzel vakit geçirdiğiniz için sizi de teşvik edici, ilişkinizde size zarar vermiş bir insan, sizin arkanızdan dedikodu yapmış ya da ilişkiniz hakkında yorum yapmış bir takım insanlar var ise, sizin hayatınızı çok bilen, sizin hayatınızla ilgili gözü olan, mesela benim bir tane arkadaşım vardı, benim çok güzel bir ilişkim vardı. Partnerimle birlikte alışveriş yapardı bana. Gelirdik, ya derdim işte şunları bunları aldım. O içten içe böyle beni kemirirdi. Ayaklarını sallardı, tırnaklarını yerdi, saçlarınla oynardı ben anlattıkça böyle. Hani ben o zaman onun farkındalığında değildim. Daha sonradan o benim partnerimle irtibata geçiyor, birlikte yiyorlar, içiyorlar falan. Meğersem benim partnerimde gözü varmış. Böyle bir arkadaşınız varsa, kötü alışkanlıkları olan arkadaşlarınız varsa, kesinlikle ve kesinlikle bu hafta artık siz konumlandığınız alanda ilerlemeye, verdiğiniz kararlar doğrultusunda sizin hayatınıza dedikodu yapmayacak, sizin hayatınıza enerjisiyle birlikte böyle gelip de daha sonraki zamanda bozmayacak, başvuru noktalarınıza kilitlendiğiniz alanlarda o enerjiden çıkartıp farklı bir enerji boyutuna sokmayacak kişilerle birlikte olma eylemleriniz bu hafta radikal bir karar doğrultusunda gerçekleşmesi hususunda siz çok güzel bir başlangıca, çok güzel keyif alacağınız, ruhunuza hitap edecek, sizi anlayacak, birlikte fikir alışverişinde bulunabileceğiniz o kadar güzel insanlar karşınıza çıkacakmış ki bu hafta. Ama dediğim gibi bu sizin sorunlu zaman sürecini yaratan insanları bu hafta gündeminize almayın. Hatta bu hafta değil, bundan sonra hiç gündeminize almayın Sayın Oğlak Burcu kadınları.
Çok güzel bir teklif var. Bu teklif doğrultusunda bir anlaşma var. Ama yalnızca sizin geriye dönüp baktığınız zaman sizinle birlikte aynı yerde yer almış ve o insanla belirli yanlış muhabbetlere, yanlış sohbetlere, yanlışlıklara sebebiyet veren bir takım kaoslu ortamlar yaratılmış kişiler, karakterler varsa hayatınızda bu hafta bu tanışacağınız insanlarla o insanları bir araya getirmeyin. Onlarla muhatap etmeyin onları. Benden söylemesi. Bu kadar. Aşk hayatınızda da dediğim gibi bir orada bir burada karmaşık ilişkiler falan filan, karar verme aşamasında ya şimdi muhtemel olasılıkla bu eski arkadaşınızı bırakıp bu yeni adamın ahengine, bu adamın karizmasına kapılarak bir ilişkinizin sonlanması ve yeni bir ilişkiye geçişiniz bu hafta itibariyle kıvılcımlarını veriyor sevgili Oğlak Burcu kadınları. Ocak ayının 3. haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Oğlak Burcu erkekleri Ocak ayının 2. haftasında bakalım nasıl bir enerji içerisinde Oğlak Burcu erkekleri. Oğlak Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırıyorum. Oğlak Burcu erkekleri Ocak ayının 2. haftası için kartlarımı kestim. Evet. Sevgili Oğlak Burcu erkekleri, bu hafta inanılmaz derecede hayatınızdaki akrabalarınızın hayatınızdan çıkışı, akrabalarınızın hayatınızda bir şekilde oluşu, akrabalarınızla ilgili olan bölümlerdeki sirkülasyonlarla birlikte yoğrulacağınız bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız. Sevgili Oğlak Burcu erkekleri, bir takım insanlarla irtibata geçememek, iletişim kuramamak, projelerinizi değerlendirirken üzerine yoğunlaşamamak, işinizin başında olamamak eylemleri tamamen akrabalarınızla ilgili olan süreçte evliliğinizin bitimi ya da evlilik aşamasında bir hayat felsefesine geçiş yaptığınız için kariyer yaşantınızda ya da para kazanımlarınız hususunda biraz zamana ertelenmiş bir sürece geçiş yapıyormuşsunuz bu hafta itibariyle sevgili Oğlak Burcu erkekleri. Oğlak Burcu erkekleri artık bir takım kararlar almış. Bu kararlar doğrultusunda artık üzerine konuşulacak, çözüm arayışları içerisinde olacak ya da ya tekrar deneyelim, yeni baştan kurgulayalım, yeni baştan projelendirelim diyecek bir zaman aralığı sizi beklemiyor. Gerekli yerlere başvurulmuş, gerekli cümleler söylenmiş, gerekli şartlar konulmuş, gerekli koşullandırılmalar yapılmış, gerekli insanlarla konuşulmuş ve bu konuşulan netlik mertebesinde Sayın Oğlak Burcu erkeklerinin düzene gelen yaşantısında kariyer yaşantısıyla ilgili herhangi bir durum söz konusu değil bu hafta. Standarta bağlanan bir mesleki bir yaşantısı var. Ama Oğlak Burcu erkeklerinin mesleki yaşantısı haricindeki olan süreçte zannedersem ki büyük bir ihtimalle akrabalarınızla ilgili, ailenizle ilgili bağlantılarınızdaki bir ayrılık süreci, bir kopukluk süreci, bir birleşme süreci ve aileyle ilgili olan sıkıntılı o sürecin artık netlik kazanması için farklı alanlara start verilmiş bir zaman süreci var. Artık sevdiğiniz insanla, eşinizle olan o duygu yoğunluğunuzda artık ilişkinin nereye gittiği belirlenmiş. Artık durumlar ortada. Artık bir şeyler için mücadele vermekten de sıkılan bir Oğlak Burcu erkeğiyle karşı karşıyayım. Oğlak Burcu erkekleri pek bir düşünceli. Hayatında zaten çocukluk yıllarından bu zamana kadar geçirmiş olduğu bir takım duygusal çöküntüler, travmalar ya da yaşanmış olaylardan kaynaklanan duru görüşleri bir de ilişkisine yansıyınca Oğlak Burcu erkekleri hani böyle direkt beyaz bayrağı çekmişsiniz ilişkinizde bu hafta. Pes ediyorum demişsiniz. Bir daha aynı travmayı, aynı üzüntüyü, aynı acıyı yaşayamam. Ya da şöyle olumlu yönde ilerleyecek olursak aile, akrabalar arasında bir ayrılık, boşanmak evresi gibi durumlar yaşandığı için bu durumların kendi hanesinden de yaşanmasından dolayı biraz Oğlak Burcu erkekleri düşünceli, üzgün, kendi iç dünyasına kapanmış, çevreyle iletişimini, irtibatını kesmiş, biraz daha böyle o hane içerisindeki huzurla ilgili olan kısımda yoğun bir enerji yaşayacak Oğlak Burcu erkeğinden bahsedebilirim. Oğlak Burcu erkekleri aynı zamanda yapılanma, evlenme aşamasındaki Oğlak Burcu erkekleri kadın arkadaşınıza, hayatınızda bulunan eş adayınızın onun akraba çevresinden sıyrılmasını istemeniz, kendi akrabalarınızla ilgili ister istesin ister istemesin ben bu kadını istiyorum diye direterek kadını hanenize almak eylemleriniz, Kendi yaşam kaderinizi, hayatınızı çizmeniz doğrultusunda daha farklı bir boyutta şekilleneceğiniz bir zaman süreci sizi bekliyormuş sevgili Oğlak Burcu erkekleri. Oğlak Burcu erkeklerinin kariyer yaşantısında herhangi bir yöne geçiş, herhangi bir yerden eğitim alayım, kendimi konumlandırayım ya da şekillendireyim, bizi piyasa tanısın, beni piyasa tanısın ya da <clears throat> farklı yerlerle irtibata geçerek buralardan da kazanımlarımızı sağlayalım zihniyeti bu hafta pek fazla gözükmüyor. Çünkü Oğlak Burcu erkeklerinin düşünceli tavırları var. Duygusal anlamda bir mutsuzluk var. Belki de bir vefattan dolayı kaynaklanan veraset, miras olaylarıyla ilgili durumlarınız bu hafta daha çok gündemde olabilir sevgili Oğlak Burcu erkekleri ve Oğlak Burcu erkekleri biraz Ocağın ikinci haftasında maddi olarak bütçenizin kendi birikimlerinizden harcayacağınız, farklı bir yerden farklı bir paranın gelişiyle birlikte harekete geçmek değil de hani giden monoton süregelen bir bütçenin dağılımıyla ilgili normal standart yaşantı, hani böyle çok aman aman bir faaliyet yok bu hafta Oğlak Burcu erkeklerinde. İrtibatlarda bazı kopukluklar yaşanabilir. Bir iletişim kopukluğu yaşanabilir. Kariyer yaşantınızdaki birlikte çalışma arkadaşlarınızın iş bırakımıyla ilgili bir sıkıntıya düşebilirsiniz. Ya da sizin yönetiminde olduğunuz bir grup arkadaşınızın işi bırakmasıyla ilgili olan sıkıntılarda çözüm arayışları içerisinde bulunabileceğiniz, bir çıkmazın içerisinden feraha çıkmak adına farklı insanlarla irtibat kurmak yerine olayları biraz işte gelsin bu insanlar ya da bu çalışan personelim harekete geçeceğiz gibi bir zaman sürecinin kısıtlı bir zamana yayılması var. Bu kısıtlı zamanda da bir vefat mı var, bir ölüm mü var? Yani bir durumun hane akrabalar arasındaki olaylar en önemlisi baz alınmış Oğlak Burcu erkeklerinde. Hayatınızın sanki dönüm noktası. Ben sanki böyle kariyer yaşantınızla da ilgili bir takım şeyler sonlanıyor. Bir takım iş o bağlantılarınız kesiliyor. Bazı alanlarda bir bitim, iş bitimiyle ilgili alanlar var.
Tekrar yeni bir arayış içerisinde değil de bu işin bitimiyle ilgili olan süreçte mutsuz ve biraz daha istirahate çekilmek isteyen Oğlak Burcu erkekleri. Hani bir hafta böyle kendini nadasa almak isteyen, biraz dinlenme süreci, irtibat kurmak istemeyen ya da irtibatları kesilmiş bir kariyer yaşantısı doğrultusunda yeni arayışlar için akrabalarıyla birlikte masaya oturup konuşabileceği, akrabalarının yanında aynı sektörde yer almak istediğiniz bir alanda hayatınızı şekillendirmek adına bir enerjiye sahipsiniz bu hafta der kartlar Oğlak Burcu erkekleri için. Akrabalardan bir beklenti mi var? Toplu beklenti mi var? Bir evin ipotek edilmesi gibi, bir arsanın satımıyla ilgili bir maddi sıkıntının hallolması için akrabalarla birlikte ortak olduğunuz bir yerin alım satımları ile ilgili olan süreçler var bu hafta sizin hayatınızda sevgili Oğlak Burcu erkekleri. O akrabalarla aranızdaki yerlerin değerlendirilmesiyle ilgili, para kazanımlarınızın ortak alandaki akrabalarınızla aynı yerdeki yerden payınıza düşenlerin alımıyla ilgili ya da satımıyla ilgili olan süreç bu haftaymış sevgili Oğlak Burcu erkekleri. Bu kadar. Ocak ayının 3. haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.